Selam herkese. Geçenlerde Newell'den bana böyle bir kutu gelmişti. Bunun incelemesini hep beraber yapalım istiyorum. Kısıtlı bir ürün olduğu için yüz ten ürünleri çok olmadığı için ben makyajımı hep birlikte sizlerin karşısında böyle anlata anlata sohbetli bir şekilde yapmak istedim. O zaman bakalım ilk önce neler varmış kutunun içerisinde. Bir adet Natural Bronzer var. Ben bakmıştım daha önceden. Hatta kırılmış mı hafif? Öyle bir şey olmuş şurasına. Bir kez falan uyguladım. Gayet güzel. Denedim bu sefer, dayanamadım. Bir adet yeni çıkan serisinden highlighter'ı var. Leather Girl Eleanor ismi. Bu da çok güzel. Aydınlık bir görünüm veriyor. Bir adet terakotası var. Bu çok ilginç. Bunun rengi de çok değişik. Uyguladığım zaman göreceksiniz zaten. Görüyor musunuz? İçerisinde mavilikler, kahverengilikler, koyu renklerin hakim olduğu bir terakota. Mat lipstick var. Bu da 201 numarası. Şöyle açalım bakalım. Bu da güzel. Kokusu şeker gibi, Big Bubble gibi kokuyor. Çok güzel. Bir de eyeliner peni var. Böyle eyeliner'ı. Kalem şeklinde, ucu en azından fırçalı değil. Bir de meşhur yediğim bir bitkisel yağların içerdiği bulunduğu maskarası var. Hadi gelin bunu birlikte deneyelim. 3 tane fırça getirdim yanıma. Birisi dudak kalemi niyetine kullanacağım fırçam. Bu sizlere de bir tüyo olur en azından. Birisi aydınlatıcı için kullanacağım. Diğeri de terakota veya diğer aydınlatıcı için belki kullanabilirim. Stippling brush bu arada bu Real Technique'in. Cildimde sadece krem var. Başka hiçbir şey yok. O yüzden tutabileceğini düşünüyorum. Toz ürünlerden başlayalım. Derma Natural Bronzer Powder. Yani bronzlaştığınız zaman bütün cildinize uygulayabileceğiniz bir pudra şeklinde. Şöyle elimle de göstereyim size ben. Şöyle bir rengi var. Yumuşacık bir yapısı var. Ben çok beğendim yapısını. Kontür rengi olabilir mi tartışılır ama benim için kontür rengi olabilir. Ben bayağı açık tenli olduğum için. O zaman bunu şu tarafa deneyelim. Bu fırçayla aldığım için birazcık toz tutma yapabilir. Evet, fazla uyguladım galiba, değil mi? Biraz azaltalım. Bir de tabii oraya baktığım için de oluyor. Şöyle ben buradan bakacağım.
Altında bir baz olmadığı için, sadece krem olduğu için şu an bana normal gözüküyor ama oradan çok koyu duruyor. Şöyle azaltalım. En azından rengini şöyle bir görün. Bence güzel. Özellikle bronzlaştığınız zaman tamamına uygulayabileceğiniz için bence ideal bir renk. Diğer tarafa da Terracotta Powder'ını uygulayacağım. Ona da bir bakın. Bu çok değişik bir renk. Dediğim gibi farklı geldi bana birazcık. Ya da açık tenli olduğum için olabilir. Fırçamı temizliyorum. Şöyle alıyorum. Yine. Bunun da aynısı var. Şöyle yapayım. Bu fırça krem aldıkları ve toz aldıkları çok güzel uyguluyor. O yüzden ben genellikle bu fırçayı tercih ediyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Uygulama şekli de çok kolay. Evet, ben gayet net görüyorum. Bence oradan da güzel anlaşılıyor. Bunun rengi de çok güzel. Birazcık bir tık bronzlaştığım zaman daha hoş duracağını düşünüyorum. Veya birazcık koyu makyajlar yaptığım zaman ya da nude makyajı tamamladığı zaman daha hoş duracağını düşünüyorum. Rengi güzel. Gerçekten hoş bir renk. Buradan biraz garip gözüküyor ama. Ben aynayla baktığım zaman tam bir bütün olarak görüyorum. Tabii concealer falan da sürmedim buralara. O yüzden de olsa gerek. Siz az buçuk kestirmişsinizdir. Dediğim gibi bu çok değişik bir renk ama içerisinde böyle şöyle göstereyim size. Böyle simler de bulunduran bir renk. Görüyor musunuz? Ya parlaklık var. Yani diğer powder'da parlaklık yok. Bunda parlaklık var. Şöyle elimin üstüne de uygulayayım. Hafif bir şekilde bakalım. Evet. Net olarak anlaşılabiliyor. Gördünüz mü? Güzel bir sedefli bir görünümü var. Şu an için hangisi derseniz sanki şu taraftakini sevdim ben. Siz hangisini sevdiniz? Bana yorumlarda belirtin. Güzel, değişik, bana farklı geldi. Diğerine göre daha az turunculuk içeriyor bu renk.
Bayağı.
Eğer beyaz tenliyseniz ve böyle bir bronzer ihtiyacınız varsa hem bronzer powder'ı da alabilirsiniz. Ya da diğerini de alabilirsiniz. Şimdi aydınlatıcıya gelelim.
İlk önce ten yanaklardan gidiyoruz yalnız. Eyeliner asla yapmıyorum. İlk önce kuru uygulayacağım ben Elinor'u. Bu fırçamla uygulayacağım. Bu Oriflame'ın hiç sevmediğim fırçasıyla. Sevmiyorum sevmiyorum dedim ama elimin de en sık gittiği fırçalardan bir tanesi bu. Kendisi. Çünkü çok kolay uygulama sağlıyor. Şöyle alıyorum. İlk önce şu tarafı uygulayalım. Birazcık ben görüksün diye fazla da uygulamaya çalışıyorum. Evet. Görebiliyor musunuz? Ben görüyorum. Bence gayet güzel. Aydınlatıcısı güzel. Kuru uygulama başarılı. Bir de ıslak uygulamayı deneyelim. Şöyle bir şişem var benim. Eski bir şişeye doldurabilirsiniz. Buna her zaman ben su dolduruyorum. Böyle fırçaya şöyle üstten yandan birkaç fıs sıkarak ıslak uygulayacağım şimdi. Yine şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Tozutmayayım diye her zaman ben böyle yapıyorum. Çünkü çok deşiyor fırçayı. Mahvediyor yani, öyle söyleyeyim. Çok güzel bu arada ıslak uygulamasını. Wow, daha çok beğendim ben. Biraz daha sıkacağım. Delik delik, delik deşik yaptığı için bu şekilde uyguluyorum. Gördünüz mü? Bence çok çok güzel bir aydınlatıcı. Şöyle yakından da bakacağım sizler için. Simi var mı diye. Bu arada asla simi yok. Beyaz bir aydınlatıcı zaten. Özellikle birazcık bronzlaşınca çok daha şahane duracaktır. Evet, asla simi yok. Sedefli ve parlak bir bitişi var. Bayıldım. Gerçekten ıslak uygulamamıştım çünkü daha önce denediğim zaman bayıldım. Şu kurunun üstüne de ıslak geçmek istiyorum ben. Buradan da görün istiyorum. Her zaman için bu taraf çünkü birazcık daha karanlık çıkıyor. Şuradan. Bakalım anlaşılsın istiyorum.
Evet, gözüküyor mu? Evet, bence gözüküyor. Şöyle şöyle yapınca gayet iyi. Evet, sonuç ortada. Gayet güzel. Yaldır yaldır parlıyorum. <laughs> Harika. Şuraya da sürelim. Burun ucumuza da sürelim. Bu arada hafif kontürlemek için şunu kullanabilir miyim? Bunu deneyeyim. Şu Natural Bronzer Powder'ı burun kenarlarıma şununla fırça getirmedim ama şunu sürebilir miyim? Normalde hiç yapmadığım bir şey. Böyle bazen çılgınlaşıp yapabiliyorum. Çok iz oldu. Ama olmayacak bir şey değil. Gayet hoş durdu. Yani bir bütünlük sağladı. Böyle keskin bir şeyi yok. Öyle söyleyeyim en azından. Burnunuzun daha kalkık olmasını istiyorsanız birazcık buraları koyu. Ben elimle yapacağım şimdi. Şuraya koyu renk sürüyorsunuz. Hiç fark etmez. Çok koyu olmasına gerek yok. Böyle burnunuzun yani dışarıdan belli olmasın yeter ki. Ucuna da birazcık aydınlatıcı sürdüğünüz zaman şöyle burun daha böyle kalkık duruyor, dik duruyor. Daha böyle dikkat çekici oluyor. Şu şekilde yaptım. Bence başarılı. Gayet güzel. Ultra Black Eyeliner peni deneyelim şimdi de. Daha sonrasında da maskara süreriz. Siyahlığı çok güzel. Denemiştim zaten ilk geldiği zaman sizlerle de. Evet, kamera karşısında ancak bu kadar oluyor. Kalın çektim ve de şeyden çektim. Diğerini daha ince çekmeye çalışacağım. Diğerini de aynaya bakarak çekmeye çalışacağım. Gerçekten zorlandım çünkü. Üstelik tek elle çekmek gerçekten daha zor. <laughs> Genellikle kuyruk çeken bir insan değilim. Göz kapaklarımın düşük oluşundan ötürü. Ama böyle heves oluyor.
Ve zor siliniyor. Böyle hemen silinen bir eyeliner değil. Şurayı düzeltmek için uğraşıyorum şu anda. Burası kalın. Burası olması gerektiği gibi. Ne diyorsunuz? Siyahlığına bayıldım. Kolay kolay silinmiyor. Çok da güzel bir siyahlığı var. Tam benim istediğim gibi. Gayet güzel. Maskaramıza geçelim. Bir Bio Herbal maskara. İçerisinde böyle bir yine prospektüsü çıkıyor. Hangi yağların olduğuna, ne işe yaradığına dair. Avokado yağı var, makadamia yağı var, argan yağı var, tatlı badem yağı var, kızıl yonca ekstra var, E vitamini var, tabii ki keratin var. Keratin kılın yapısını besleyen bir şey olduğu için hem kirpiklerde hem saçlarda çok önemli bir şey. O yüzden merak ediyorum. Bunu daha önce uygulamıştım ama sadece denemek için uyguladım. Dışarı çıkmadım. Bende de öyle bir şey var. İlla ilk sizlerle deneme gibi, denedikten sonra kullanma gibi bir takıntı var. Bunu daha önce de söylemiştim. Kirpiklerime kirpik liftingi yaptırdığım için kirpiklerim kalkık kalkık benim ama ben lifting yaptırmadan önce de denemiştim. Kirpikleri kaldırma gibi bir vaadi yok ama kirpikleri dökmüyor, besliyor. Besleyeceğine dair bir iddiası var. Tabii ki de bu kadar yağ olup beslememesi bence bir hata olurdu zaten. Ben gayet beğendim. Evet. Diğerine göre şöyle de durayım. Daha çok belirginleştiriyor. Gerçekten hoşuma gitti. Diğerini de sürelim hemen. Bu arada kokusu diğer bitkisel olan bütün ürünlere rağmen gerçekten çok iyi. Böyle çok bitki bitki kokmuyor da böyle sanki parfümlü bir kokusu varmış gibi kokuyor. Gayet iyi. Maskaranın vaadi uzun süre kullanımda diyor, kirpiklerinizi beslediği kanıtlanmış olup daha hacimli, daha uzun, yoğun renk ve daha belirgin kirpiklere kavuşmanızı sağlar. 7 tane farklı doğal yağ, ekstrakt, vitamin ve protein içerir. Kirpiklerinizi besleyen, güçlendiren bir maskaradır. Yapılan anket sonuçlarında kadınların %99'u memnun kalmaktadır. Uzun süre kullanım sonucu kirpiklerin uzadığı, kalınlaştığı tespit edilmiştir diyor. Uzun süre kullanmak lazım. Yani bunu aslında bir maskara gibi değil de hem maskara hem bakım yapan bir ürün olarak da görmek lazım.
Dediğim gibi böyle kıvırayım ya da uzun göstereyim, volümlü göstereyim gibi bir iddiası yok maskaranın zaten. Ama ben tabii ki de lifting yaptırışımın verdiği bir rahatlıktan mütevellit beğendim. Beğendim maskarayı beğendim. Kokusu da güzel. Verdiği siyahlık da güzel. Benim için bu kafi zaten. En azından tel tel durmuyor. Şöyle de göstereyim. Kıvrıklık lifting'den. <laughs> Ama çok güzel. Gerçekten çok güzel. İki kat uygulamadım. İki kat uygulayalım mı? Hadi uygulayalım. İkinciyi de uyguluyorum. Evet. İkinciyi de uyguladım. Gayet başarılı. Bundan sonra elimin en sık gideceği maskaralardan bir tanesi olacak. Çünkü bitkisel yağlar var ve kirpiklerimize zarar gelmesini, dökülmesini istemeyiz diğer maskaralarda. Evet, gelelim Liquid Lipstick Matte Lipstick'ine 201. Şimdi diyelim ki dudak kaleminiz yok. Ne yapabilirsiniz? Şöyle göstereceğim ben size hemen. Nasıl bir erimiş anlatamam size sıcaktan. Bunun ucuyla da uygulama yapabilirsiniz. Yani şu şekilde. Çok güzel, çok dikkatli sürebilirim derseniz gerçekten bunun ucuyla da yapılıyor. İkincisi, bir fırça getirmiştim. Videonun başında da dediğim gibi bunun ucuna değdirip şu şekilde tabii ki bir ayna yardımıyla fırçayla da bu şekilde dudak kenarlarınızı çerçeveleyebilirsiniz. İlla kaleminizin olmasına, illa aynı renkten gidip satın almanıza hiç gerek yok. Bu şekilde de isterseniz dudaklarınızı birazcık daha dıştan yapıp büyütebilirsiniz ya da bu şekilde de bırakabilirsiniz. Bence gayet başarılı oluyor. En azından taşma yapmıyor. Ben dudakların üstüne birazcık daha aydınlatıcı süreceğim. Birazcık yüksek durmasını istediğim için.
Nasıl? Ben sonucu beğendim. Gibi sıcakta makyaj yapmak gerçekten çok zor bu arada. Ama benden bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben bütün ürünlerini çok beğendim. Mat ama dudakları da kurutmayan bir mat. Yine şöyle göstereyim. Yumuşak bir yapısı var. Elime de gelmedi. Hemen sabitlenmiş. Güzel bir yapısı var gerçekten. Yumuşak bir yapısı var. Lipstick sürmedim. Daha öncesinde nemlendirmedim. Ona rağmen gayet iyi bence. Onun dışında aydınlatıcıya bayıldık. Bronzera zaten bayıldık. Bakın daha farklı bir rengi var bunun bu arada. Gün ışığında gitgide değişiyor galiba onun rengi. Maskarası gayet güzel. Eyeliner'ı bence çok çok iyi. En azından ince bir ucu var. Her şekilde uygulayabilirsiniz. Kuyruğu çok rahat bir şekilde çekebilirsiniz. Alt kısımdan bile çekebilirsiniz. Bence çok iyi bir kolaylık sağlayacağını düşünüyorum sizin için. Eyeliner arayışınız varsa buna bakabilirsiniz. Benden bugünlük bu kadar. Sormak istediğiniz sorularınız varsa yorum kısmına yazmayı, sormayı unutmayın lütfen. Her zaman cevaplıyor olacağım. Herhangi bir sorunuz olursa. Sizleri öpüyorum. Evet, birazcık uzun bir video olmuş olabilir. Merak edenler için detaylı bir videosunu çekmek istedim. Detaylı olsun istedim. Bu seferlik böyle olsun. Beni izlediyseniz, severek izlediyseniz çok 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 teşekkür ediyorum. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın.